Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk şefim.
Öncelikle mavi takımı tebrik ediyoruz. Ee, kırmızı takım e, maalesef haftayı üç sıfır kapatamadınız. E, bugünkü e, kayıpla iki bir kazanmış oldunuz. Dolayısıyla haftayı kazandığınız için sizi de tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Bence ben Kerem kaptan soralım mı?
Ben direkt Kerem'e gitmek istiyorum çünkü Kerem sonuç açıklandığında e, biraz morali bozuldu. Doğal olarak üç sıfır yapmak istiyordu. Çünkü hafta başından beri söylediği şey üç sıfırdı. Kerem, evet hafta iki bir kazandınız. Kaptan olarak seni tebrik ediyoruz. Ama herhalde başka bir hedefiniz vardı. E, neler söyleyeceksin?
Ee, ya şefim, MasterChef'in cilvelerinden biri de bu. Ee, yani son günümüze kadar sevinip üzülüyoruz. Ee, bazen çok üzgün gittiğimiz günlerde bile birkaç iyi galibiyet bir anda modunu değiştiriyor, pozitife döndürüyor. Bugün biz tam tersini yaşadık. Ee, son birkaç günden beri çok güzel yarışmalardan geçiyorduk. Bugünkü yarışma maalesef istediğimiz gibi olmadı. Ee, kazanamadık. Onun için tabii ki doğal olarak üzüldük yani. Son, çünkü biz yaptığımız işi gerçekten önemsiyoruz. Ee, hep kazanmak istiyoruz. Her zaman bütün yarışmalara kazanma hedefiyle çıkıyoruz. Bugün bunu gerçekleştiremediğimiz için üzüldük.
E, Onur, sen ne diyorsun bu konuyla alakalı?
Şefim biz takım olarak elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalıştık. En başta şunu söyleyebilirim ki biz takım olarak gerçekten güzel bir takım olduğuma, olduğumuza inanıyorum. Ee, güzel mücadele verdik. İşte bazenleri olmuyor. Ee, olmadığında bunu değiştiremiyoruz şefim yani. Ben ben kendim şahsım olarak elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Biz şimdi iki sıfır olduğu için bunu unuttuk. Ama kırmızı takımı bir kişi eksiktir yani ve bugünkü menü kolaydı, katılıyorum ama sayısı çoktur.
Sonuçta kırk beş tabak yemek çıkarıyorlar.
Yani çok çok tabak vardır ve bence bu istese istemese etkiledi yani, etkiledi.
kırk beş tabak çıkıyor yani. Orada orada ekstra bir el ekstra bir el ya şey yapıyor.
Çok e, iki elin lazım olduğu bir yer, evet.
Evet, burada iki, bir kişi bu oyunda bence çok fark yarattı yani. Onu, çünkü evet iki sıfırdan sonra sanki eşittir yani ama hala sizin üzerinde bir kişi eksik var yani.
Kaptan, senin için nasıldı bu hafta? Tecrübeli bir kaptan olarak soruyorum.
Şefim, Kerem'in çalışması, işte disiplini, yöneticilik kabiliyeti, her şeyi çok güzel. Güzel de bir takım kurdu, güzel de bir takım olduk. Bugün de gereken performansı gösterdiğimizi düşünüyorum ben en azından kendi adıma. Dediğiniz gibi bir kişi eksiktik. İki yemeği bir anda çıkarmaya çalıştık. Çıkardım da helvaya Kerem yardım etti, o kavurdu. Sonuç olarak olmadı, buradayız.
Oyun başlamadan önce ama tabii ki de biz de hep analize, kaybeden takımda analiz yapma severiz yani en azından e, hangi hata yapıldı keşfedebilmesi için yani ama aynı zamanda kazanan takımı da kutlama da seviyoruz yani.
Biraz karambol bir oyun oldu mavi takım için. Ama buna rağmen, bu hafta rağmen iki sıfır e, olmaya rağmen e, mavi takımı karakter gösterdi, e, yeteneği gösterdi. Bu çok zor şartlarda, çünkü gerçekten bugün çok zor şartlarda çok güzel bir oyun kazandı. Kaptan e, Nevzat'ı e, bütün mavi takımı tebrik ediyoruz. Kaptan, onur mu e, şey e, yoksa artık gerçekten başka bir duygu mu var? Ne oldu bugün bu mavi takıma?
Şef, e, öncelikle herkesi tebrik ederim. Çok güzel yarıştılar. E, herkes birbiri için de yarıştı gerçekten. Bu onun yemeği, bu bunun yemeği. Hiç öyle bir şey olmadı. Herkes birbiri için, birbirinin yemeği çıksın diye en son e, yaprak sarmayı tabağa koymaya çalışırken Muratcan kaynar suya elini daldırıyordu. Tabak çıksın diye. Halbuki tabak onun değildi.
Evet, şahit oldum. Şahit oldum yani.
E, bugün takımda gerçekten yürek vardı, istek vardı. E, buna bugün ben de eşlik ettim. İlk iki gün bariz hatalar vardı. Bugün olmasına rağmen tolere edilebilir şeyler vardı. Bugün mesela bizim sarmayı tulum alabileceğimiz yerde bence e, iki puanı tamamen yanlışlıkla, hatayla verdik. E, bu da bize ders olsun. Çünkü bundan sonra MasterChef devam ediyor. Ben bu takımdan birinin eleneceğine inanmıyorum. E, herkesin bir şekilde o potadan çıkacağını düşünüyorum. Bundan sonra MasterChef devam ediyor. O yüzden tecrübeleri alıp cebimize koymamız lazım. Ee, takımı tebrik ederim. Bugün çok inançlıydılar. Bana da yardımcı oldular. Ben de onlara elimden geldiğince yardımcı oldum. Herkes güzelce işini yaptı. Koptuğumuz yerde biri destek attı birine. O onu toparladı, o onu toparladı. Bir şekilde bugün güzel ve başarılı bir şekilde oyunu kazandık. Birbirimize kenetlendik ve kazandık. O yüzden herkesi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Yemek zamanı. Sizin için güzel bir ürünü seçtik. üç, iki, bir, kaldırın turuncusu.
Evet arkadaşlar, bugün sizden istediğimiz ürün ıspanak.
Oo, çok iyi abi ya.
Ispanakları yıkama, doğrama derdiniz olmayacak. Ee, bugün size verdiğimiz süreyi iyi kullanarak ıspanaktan bir yaratıcılık yemeği istiyoruz arkadaşlar. Ispanak ana ürün, diğer ürünleri marketten alacaksınız arkadaşlar. Ve süre kırk beş dakika olacak arkadaşlar.
üç, iki, bir, süre başladı. <laughs> Bugün sessiz sessiz. Orman seni yoruldu mu yoksa?
Ne yapayım? <laughs> Evet, bayağı yordum. Bazen öyle oluyor çünkü.
Kuzu sırtı aldık. Parmesan aldık, peynir aldık.
Mısır ununu almış, polenta yapacak yine.
Kim?
Ne Alper?
Yok artık.
Ispanaklı polenta.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak.